Tamamen ama tamamen rahatlamak için okuyacağınız bir kitap. Üstünde çok fazla e, kafa yoracağınız, çalışacağınız, hani ben özellikle yaparım altını çizip not alıp ayrı bir deftere kitap değil, sadece okuyup kapatıp huzur için edeceğiniz bir kitap. Beşinci videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kitabımız Bir Çift Yürek. Bunu olabildiğince kısa anlatmaya çalışacağım çünkü e, çok güzel bir roman ama diğer kitaplardan farklı olarak bir şey öğretmeyi amaçlayan bir roman değil. <laughs> Tamamen bunu boş bir zamanınızda huzur bulmak istiyorsanız, rahatlamak istiyorsanız okuyabilirsiniz. Yani böyle işte hayatın koşturmasına kapıldığınızı hissettiğinizde, üzerine hiçbir şey düşünmek istemediğinizde bu kitabı okuyabilirsiniz. İki güne bitirebileceğiniz, keyif alabileceğiniz gerçekten em, akan bir kitap yani. Amerikalı bir kadın elli yaşında Avustralya'ya gidiyor ve Avustralya yerlileriyle konuşup tanışıp röportaj yapıp bir kitap yazmak istiyor. Tabii ki bunun için kolay kolay fırsat bulamıyor. Dolayısıyla e, birkaç defa daha tekrar gidiyor ama kitap yazması, yazmak istediğini bu sefer söylemiyor. E, tesadüfi bir şekilde kitapta onu okursunuz. E, Avustralya yerlilerinin arasına karışıyor. Şehir hayatı alışkanlıkları var. Yani böyle mücevherleri var, parası var, işte kartları var, telefonu var. Her böyle e, iletişim araçları, ayakkabısı üstü falan ama o Avustralya yerlilerinin içine gittikleri zaman onlar buna, bunun bütün üzerindekileri alıyorlar. Telefonu, e, mücevherleri, saati, tokası, ayakkabısı hepsini alıyorlar. Büyük bir ateş yakıyorlar ve bütün eşyalarını kadının ortasına atıyorlar. Kadın hani artık ben ne yaptım diyor, ben niye buraya geldim diyor. Ama tabii ki fayda etmiyor. Çünkü bir kere bir yola çıkmış ve bu yoldan geri dönüş olmaz. Bütün saati hepsi yanıyor, kül oluyor. Bir tane bez parçası veriyorlar, büyük uzun. Bunu diyorlar sarın dolan ve aramıza bu şekilde ancak karışabilirsin. Onlar da tabii ki şamanik kültürler, kültürler. <laughs> Onlar da şamanik kültürlerle e, büyümüş bir kabile tabii ki. Yaşamış, yaşayan bir kabile. O yüzden e, bunların ritüelleri var, bunların e, alışkanlıkları var. Bunların arasına girmek kolay bir şey değil. İşte bu kadını açıklıyorlar. Diyorlar ki senin, sen bizim aramıza girebilmek için önce bu maddi bağımlılıklarından kurtulman gerekiyor. O yüzden seni o şekilde ancak alabileceğimizi söyledik. Hiçbir şeye bağımlı olmayacaksın. Giydiğin, yediğin, yaşadığın, kullandığın hiçbir şeye bağımlı olmaman gerekiyor. Hepsini gerektiği zaman bir ateşin ortasına atıp yakmaya cesaretin olması gerekiyor. Çünkü aslında sen onlarla bütünleşmiş zannediyorsun kendini ama tam tersi onlardan vazgeçtiğinden başka bir seviyede bir bilinç düzeyine açık hale gelebiliyorsun. Mantığı bu. Kabilede herkesin bir isim var. Kadına da mutant diyorlar. <laughs> Çünkü beyaz tenli, mavi gözlü ve Onlara göre gerçekten mutanta benzer bir kadın. Alışkanlıkları, konuşmaları, e, davranışları, onların çok normal bulduğu şeylere, mesela sineklere çok reaksiyon veriyor ya da böceklere, örümceklere. Aslında kitapta da ilk başta onları anlamadığı için çok fazla yargıladığını kadını anlatıyor, itiraf ediyor ve e, insanların genel olarak bu algıda olduğunu söylüyor. Anlamadığı şeyi yargılarsa zaten John Lennon da söyledi. Anlamadığı şeyleri sevmezler. Genelde bu eğilimdelerdir ama aslında anlamadığımız şeyleri de anlayabilme kapasitemizi açmak için her bilgiye, her kültüre ve yadırgadığımız her şeye bir parça zihnimizde bir açık kapı bırakmamız gerektiğini söylüyor. Kan ve kemik her insanda bulunur. Farklı olan yürek ve niyettir diye muazzam bir cümlesi var. Bunu böyle kitabın üst kapağına yazdım, iç kapağına yazdım zaten. Kitaptan bence öğrenilebilecek ve tekrar hatırlanması gereken en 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 önemli cümle bu. Tabii siz okuduğunuzda belki siz de farklı cümleler bulursunuz. Tamamen ama tamamen rahatlamak için okuyacağınız bir kitap. Üstünde çok fazla e, kafa yoracağınız, çalışacağınız, hani ben özellikle yaparım altını çizip not alıp ayrı bir deftere kitap değil, sadece okuyup kapatıp huzur içine edeceğiniz bir kitap. Kitabın da mantığı şu: yok olma sanatını çok güzel bir şekilde işlemiş. Kendini önemsemeyi azaltmak. Yani bu aslında bütün yaşımlar arasında okudum. Neredeyse tüm kitabın bazalinde bu var. Kendinizi önemsemeyin. O kadar da çok önemli değil. Hiç kimse ve hiçbir şey. Hayat sürekli bir değişim ve devinim halinde ve siz ne kadar fazla kendinizi önemserseniz o kadar çok fazla alınırsınız. Ruiz'in de kitabında aynı şey geçerli. Kendini her şeyi kişisel algılarsın, her şeyden alınırsın, agresif olursun, kompleksli olursun, stresli olursun. O yüzden çok fazla kendini önemseme. Bu demek değil ki kendine değer verme. Kendine değer ver ama bunu değerle egoyu karıştırma. Yani kendini sevmekle ego ayrı bir şey. O ikisini ayırmaya belki de başardığınızda bize hayatın ne kadar güzel şeyler sunduğunu anlatan bir kitap. Eğer Simyacı'yı ve Marty'yi okuyup sevdiyseniz bunu da kesinlikle seversiniz ki Marty benim en en sevdiğim kitaplardan bir tanesidir, Marty ve Simyacı. O yüzden bu kitap da çok soft, çok huzurlu, böyle bir aileden, ailenizin içinden biri gibi okuyup geçeceğiniz ve yüzünüze bir tebessüm bırakacak bir kitap. Eminim ki çok seveceksiniz. Öpüyorum hepinizi.